Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu kırılma. Şimdi kırılma olayı ne demek? Önce bir şöyle tanımıyla başlayalım. Işığın saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçtiğinde yayılma doğrultusunda değişiklik meydana gelir. İşte biz bu olayı kırılma olayı diye tanımlıyoruz. Mesela hava ortamından göndermiş olduğumuz bir ışın suya geçerken burada doğrultusunda bir değişiklik meydana geliyor. Benzer şekilde cam ortamından su ortamına geçerken doğrultusunda değişiklik meydana geliyor. Bunu şimdi günlük hayatta bağlantısını bir kuralım dediğimiz zaman mesela çay bardağında çay kaşığının böyle bir kırık bir şekilde görüldüğünü birçoğumuz gözlemlemişizdir. Veya mesela balık tutuyorsunuz. Balık tutarken balık denizdeyken daha havaya çekmediğinizde, yani gözünüz hava ortamında, balık su ortamında olduğunda biz balığı olduğundan daha büyük bir şekilde görüyoruz. Daha sonra balığı havaya çektiğiniz zaman balığın daha küçük olduğunu görürsünüz. İşte cisimle göz farklı ortamlarda olduğu zaman kırılma olayı gerçekleşiyor ve cisimler olduğundan daha farklı boyutlarda görünüyorlar. Bunları şimdi beraberce inceleyeceğiz. Şimdi kırılma konusunda bizim tanımladığımız kırılma indisi dediğimiz bir kavram var. Kırılma indisi dediğimiz şeyi mutlak ve bağıl kırılma indisi olarak ayıracağız ama önce şöyle genel olarak ne demek ondan bahsedeceğim. Kırılma indisini biz N harfiyle gösteriyoruz. O ortamın da ışığın ne kadar yolunu değiştirdiğini aslında anlatan bir kavram. Işığın hızının, C dediğimiz şey bizim için nedir? Işık hızı. Işık hızını ışığın o ortamdaki hızına, yani sudaki hızına, hızı V harfiyle gösteriyorduk. V su diyorum. Yani ışığın sudaki hızı. Bu ikisini birbirine böldüğünüz zaman şuna da şöyle diyelim. Işığın sudaki hızı. İkisini birbirine böldüğümüz zaman biz burada neyi bulmuş oluyoruz? Suyun kırılma indisinin değerini bulmuş oluyoruz. Suyun kırılma indisini hesaplıyoruz. İşte ışığın hava ortamında ya da boşluktaki hızını o ortamdaki hızına böldüğümüzde biz bunu kırılma indisi diye tanımlıyoruz. Buna mutlak kırılma indisi de diyoruz aynı zamanda. Şimdi kırılma indisi değerlerine o zaman baktığınız zaman ışığın hızının en fazla olduğu ortam boşluktur veya hava ortamıdır. Daha sonra suya geçtiği zaman, farklı bir ortama geçtiği zaman ışığın hızı daha küçük olur. Onun için bu iki oranı birbirine böldüğünüz zaman kırılma indisinin değeri daima, mutlak kırılma indisinin değeri daima bizim için ne oluyor? O zaman birden büyük sayılar olmuş oluyor. Mutlak kırılma indisleri birden büyük sayılardır. Şimdi bakınız burada Genelde de zaten bu mutlak kırılma indisi üzerinden anlatırız biz ama bir de bağıl kırılma indisinin ne olduğundan da bir söz etmek gerekecek. Bakın buradaki çizelgede bazı maddelerin kırılma indisi değerleri verilmiş ki bunlar bizim için sabit değerlerdir. Mesela camın kırılma indisi aralığı verilmiş 1,5'a 1,9. Yani farklı camlarda farklı kırılma özelliği olabiliyor. Boşluğun kırılma indisini 1 olarak alıyoruz. Gene havanın kırılma indisi boşluğunkine çok yakın olduğu için onun ikisini eşit gibi düşünüyoruz. Mesela buraya baktığınız zaman elmasın kırılma indisi bir hayli yüksek, 2,42 gibi bir değer olarak verilmiş. Yani kırılma indisleri aslında maddeler için ayırt edici bir özelliktir diye de tanımlanabilir. Şimdi bağıl kırılma indisi dediğimiz kavram ne? Eğer iki tane farklı ortamınız var ve bunlar hava değil dikkat ederseniz. İki farklı ortamın birbirine göre kırılma indisini tanımlamak istiyorsak biz buna bağıl kırılma indisi diyoruz. Mesela bağıl kırılma indisini yazarken de N1-2 şeklinde gösteriyorsak bunu yazarken bunun oranını nasıl söylüyorum? N2, bakın bunu önceliğe aldım. N2 bölü N1 dediğimiz zaman ikinci ortamın birinci ortama bağlı olarak bir kırılma indisi değeri karşımıza çıkıyor. İşte biz buna bağıl kırılma indisi diyoruz. Bizim genellikle olarak derslerde kullanacağımız aslında mutlak kırılma indisidir. Ama şu kavramı da bir bilmek gerekiyor. Şimdi diyelim ki mesela buradan şöyle bir ışın gönderdik. Bu ışın şu şekliyle, bakın doğrultusunu değiştirmeden böyle gitmesi gerekiyor aslında. Ama bu ışın bu şekliyle gitmiyor. Ne yapıyor? Yolunda bir değişiklik meydana getiriyor. Bu değişiklik tabii şu tarafa doğru olabilir, buraya doğru olabilir. Bu kırılma indisine bağlı olarak değişiyor. Bunu ilerleyen zamanda göstereceğim ama şimdi şöyle bir tane örnek olsun diye kurallarını daha sonra söyleyeceğim. Mesela böyle gitmesi gerekirken havadan suya geldiği zaman bu şöyle bir yol izliyor mesela. Yani ne oluyor? Esas kendi doğrultusundan bir sapma gösteriyor. İşte biz bu sapma olayına kırılma olayı diyoruz. İşte bu kırılma olayı ne şekilde gerçekleştirecek? Bunların bazı prensipleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ışık burada kırıldığı için biz mesela diyelim ki su içindeki ayağımıza baktığımız zaman gözünüz burada. Burada gözünüz var. Şöyle göz diyelim. Ve siz buradaki herhangi bir cisme baktığınız zaman işte şu doğrultunun kırılmadan dolayı farklı olmasından dolayı cisimleri olduğundan daha farklı boyutlarda görüyoruz. Bunların prensipleri var. Bu prensipleri de söyleyeceğiz.
Şimdi kırılmanın ne olduğundan şöyle bir bahsettik. Biraz kafamızda şekillendi herhalde. Şimdi kırılma kanunundan bahsediyoruz. Bu kırılma kanunu aynı zamanda Snell yasası diye de ifade edilir. Yani ışık farklı ortama geçerken nasıl bir yol izleyeceğiz? Bunun kanunu söylediğimiz şey. Mesela diyelim ki şöyle bir ışınımızı göndermiş olalım. Bu bizim için şu anda nedir? Gelen bir ışın durumunda. Şimdi hatırlayacaksınız, aynalardan da biliyoruz. Yüzeye çizmiş olduğumuz şu diki biz normal diye gösteriyorduk. N harfiyle gösteriyorum. Bu benim için normal. Aslında yansımada söylediğimiz bazı kavramlar gene burada da var. Şu bizim için nedir? Şöyle teta 1 ile göstereyim ben bu açıyı. Teta 1 bizim için gelme açısı. Bakın teta 1 açısının gelen ışının normalle yapmış olduğu açı olduğuna dikkatinizi çekeyim. Hep biz ne yapıyoruz? Bu optik konusunda açılara bakarken normalle yapılan açılar olarak bakıyoruz. Şimdi bu ışın normalde nasıl gitmesi gerekir? Şöyle bir yol izlemesi gerekir. Kırılma olayı olmasa. Şimdi Snell bağıntısı bize şunu söylüyor. Eğer ışın az yoğun ortamdan, yani hava ortamı burada, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorsa normale yaklaşarak kırılır diyor. Yani biz ne yapıyoruz? Normalde açı şu olması gerekirken bu açıyı küçültüyorum. Normale yaklaşarak yoluna devam ediyor. İşte şurada göstermiş olduğumuz açıyı da, şu açıyı da teta 2 diye söylüyorum. O zaman teta 2 dediğimiz açı bizim için ne oluyor? Kırılma açısı oluyor. Kırılma açısı. Havanın kırılma indisi arkadaşlar daima en küçüktür. Buraya da yazdım. Havanın kırılma indisi en küçüktür. Hava ile başka bir ortamı kıyaslıyorlarsa daima havanın kırılma indisinin en küçük olduğu bilgisini de bilmek gerekir. Bunu özellikle belirtmezler. Onun için hava ortamından su ortamına geçiyorsa kırılma indisi küçük olan bir ortamdan büyük olan bir ortama geçiyor. Yani bizim bu söylediğimiz aslında nedir? Işığın gelmiş olduğu ortam birinci ortamsa havanın kırılma indisini ben burada N1 diye söylesem, suyun kırılma indisini N2 diye söylesem havanınkinin küçük olduğunu biliyoruz. Yani şu anda N2 büyüktür, N1'dir yolunu göstermiş olduk. Şimdi şöyle devam edelim. Gelen ışını bu sefer su ortamından hava ortamına yolluyoruz. Yani su ortamından gelen bir ışınınız var. Şu gelen ışın.
Bunun yolunu bulmak için önce ne yapıyorum? Önce bir normal çiziyorum. Yüzeye çizdiğimiz diki normal olarak söylemiştik hatırlarsanız. Bizim için bakın gelme açısı şurası. Şu gelme açısı. Işık nasıl gitmesi gerekiyor? Kırılma olayı olmasaydı yoluna aynen devam edecekti. Ama ne yapacak? Kırılacak. Bu sefer ne yapıyorum? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş yapıyorum. Yani ben şu N sunun ortamını N1, burasını da N2 diye ifade etmiş olsam hangi ortamın kırılma indisi daha büyük? Suyun kırılma indisi daha büyük. Yani burada söylediğimiz şey bizim için nedir? N1 büyüktür N2'dir. Bu bilgi doğrultusunda şimdi yolunu bulacağız. Çok yoğun bir ortamdan az yoğun ortama geçiş yapıyorsun. O zaman az yoğun ortama geçiyorsan, yani kırılma indisi küçükse, kırılma indisi küçükse açıyı büyütüyorsun. Normalle yapılan açı büyüyor. Yani böyle gelmiş oluyor. Bakınız açınız ne oldu? Şu olması gerekirken böyle bir açı olmuş oldu. Yani ışık eğer kırılmasaydı şu açıydı. Şu anda ne olduk? Normalden uzaklaştık. O zaman eğer kırılma indisiniz küçük ortamdan büyük ortama geçiyorsak normale yaklaşır diyoruz. Onu da istersen bir yazalım. Normale yaklaştı. Kırılma indisi büyük bir ortamdan küçük bir ortama geçiyorsa da o zaman normalden uzaklaştı diyoruz. Bakın hemen şöyle bir bilgi verilmiş olsun. Burada ışığın yolunu biz bulalım dediğimizde ışığın hemen bir yolunu bulalım sizlerle. Bu yaptığımıza bir örnek niteliğinde bu şimdi. Diyelim ki birinci ortamdan ışığınız geliyor. Şöyle geldi. Sen hemen ne yapıyorsun? Bir tane normal çiziyorsun. Normalini çizdim. Bu benim için normal. Işığın gitmesi gereken, yani kırılmasaydı nasıl giderdi? Böyle gidecekti. Şimdi hemen bakıyorum kırılma indisleri ilişkisine. İkinci ortamın kırılma indisi küçük. Kırılma indisi küçükse açısı büyük olacak. Yani ters orantı var. O zaman açıyı büyütüyorum. Yani şöyle bir açı yaparak bunun gitmiş olduğu yolu bulmuş oluyorum. Şurası bizim için gelme açısı, burası da bizim için kırılma açısı oluyor. Bu şimdi bahsettiğimiz bizim için Snell bağıntısının bir yorumudur. Bunun bir matematiksel ifadesi de olacak.
Şimdi Snell bağıntısının yorumundan bahsetmiştik. Şimdi bir de bağıntının matematiksel olarak ifadesinden de bahsedelim. Şimdi Snell bağıntısı şunu söylüyor. Sinüs teta 1 çarpı, yani gelme açısının sinüsüyle o ortamın kırılma indisinin çarpımı eşittir. Kırılma açısının sinüsü, yani sinüs teta 2 çarpı N2 şeklinde ifade ediliyor. Bu bizim için ne diye geçiyor? Snell yasası, Snell bağıntısı olarak geçiyor. Şimdi buna baktığımız zaman bakın açıyla kırılma indisi arasında çarpım şeklinde yazmışsak ne var? Burada bir, şurada ters orantı var. Bunlar birbirleriyle ters orantılı demek. Yani demin söylediğimiz, yorumunda söylediğimiz şey aslında eğer açınız, eğer kırılma indisi büyükse, açı büyükse, kırılma indisi büyükse açınız küçük olacak demek. Ya da kırılma indisiniz küçükse açınız büyük olacak demek. Yani aralarında ters orantı olduğu bunu ifade ediyor. Şimdi sorularda da sıklıkla karşılaştığımız bir şey daha var. Mesela diyelim ki ışını şöyle gönderdik. Yani şu anda bu nedir bizim için? Normal doğrultusudur. Normal doğrultusunda gönderdiğimiz zaman ışık hiç yolundan sapmadan aynı şekilde devam edecek. Yani ışık normal doğrultusuna gelmişse ve N1 ve N2 ile ilgili bizden bir kıyaslama yapmamız istenirse ben N1 büyüktür N2'dir veya N2 büyüktür N1'dir veya N1 eşittir N2'dir. Bunların hepsini olabilir diye söylerim. Çünkü ışığın yoluna bakarak kırılma indisleri hakkında kesin bir şey söyleyemem. Bakınız bu söylediğimizi şurada biraz netleştirelim şimdi. Diyelim ki ayırma yüzeyi böyle. Farklı iki ortam var ve ne yapmış? Bize şöyle bir ışın gelmiş. Bakın şu anda ayırma yüzeyine bu ışın dik değil. Herhangi bir açıyla geliyor ve böyle geçmiş olsa. Yolunu hiç değiştirmeden aynen geçmiş ama dik gelmemiş. O zaman burada bir kırılma olayı yok. Kırılma olayı olmadığı için de buna da N1 eşittir N2 diyerek kesin bir cevap verebiliriz.